Of of.
Ne oldu ya? İyi misin?
Baba çok keyifsizim ya.
Belli.
Ben yarın sabahtan yola çıkıyorum söyleyeyim. Haberin olsun yani düğün için.
Çıkıyorum derken kızı ayarlamıştın, sorun mu oldu?
Abi olmayacak onunla ya. Komple sorun o kız yani.
E ne yapacaksın peki?
E söyleyeceğim, doğruyu söyleyeceğim anneme, ne yapalım? Dürüstlük erdem.
Hmm. Üzülecek Sevim teyze.
Biliyorum, yapacak bir şey yok. Sen niye çağırdın beni?
Ha bu yeni işe aldığım halkla ilişkiler uzmanı var ya, seni onunla bir tanıştırayım istedim o yüzden.
Ya Allah yüzümüzü güldürsün artık ya.
Hah geldi işte. Ezgi Hanım tanıştırayım, ortağım Özgür Bey.
Allah'ını seversen artık ya.
Üstüme iyilik sağlık ya. Nesin sen ya? Düş yakamdan.
Bir dakika, bir dakika. Siz tanışıyor musunuz?
Evet.
Evet.
O zaman tanıştırayım. Yeni halkla ilişkiler uzmanımız Ezgi Hanım.
Yani tesadüfün de bu kadarı bu arada.
Buraya bilerek geldiğimi zannediyorsan çok yanılıyorsun.
Ee, zannetmiyorum, eminim. Yani aynı taksi, aynı bar, yan komşuluk falan filan derken burası. Hayırdır ya, seni biri mi tuttu? Böyle kiralık katil gibi şeysin sen herhalde.
Evet, senin için tuttular. Öldürücü silahım da dırdırım. Ne saçmalıyorsun sen?
Evet işte çok saçma. Sen öldürmezsin çünkü. Daha beter sen süründürürsün.
Ee, ben sizi yalnız bırakayım. Siz rahat rahat saydırın. Ee, konuşun. Gideyim ben.
Ben çok meraklıyım be sana. İstemediğin ot dibinde biter mevzusu işte.
Bu böyle pek dibinde bitme gibi değil. Bu bildiğin böyle bir yerleşme, ne bileyim bir çökme. Ya normal mi ya? Normal mi ya? Her yerde karşıma çıkıyorsun. Her yerdesin anacığım sen, her yerde ya. Nereye baksam seni görüyorum ben.
E sen de benim çıkıyorsun.
Yalnız hatırlatayım. Yani farkındaysan sen benim ortamlarıma dahil oluyorsun.
Kuzenimin komşun olması benim suçum mu sence? Burayı da ben bulmadım. Ozan Bey çok yakın bir arkadaşıma bahsetmiş.
Avukat. Avukat senin yakın arkadaşın. Oo, oo. Durum şimdi çok daha ciddi olmaya başladı. Sağlı sollu.
Ciddi mi? Sen beni bayağı paranoya yaptın ya. Bu kadar korkuyorsan benden, ben evden taşınayım. İşi de kabul etmeyeyim ki zaten etmiyorum.
İyi olur.
İyi mi olur? Ciddi misin sen?
Çok ciddiyim bak, ne kadar uzak o kadar iyi.
Bunların hepsini randevumu iptal etmedim diye yapıyorsun değil mi? İstediğin olmadı ya. Ya sen ne utanmaz, ne arlanmaz, ne pis bir adamsın ya.
Sen ne oluyorsun bu durumda? Dönek, yalancı, güvenilmez. Bunların hepsi sen oluyorsun. Sözünde durmayıp beni yarı yolda bıraktığına göre.
Hazmedemiyorsun değil mi? Senin yerine onu seçmemi hazmedemiyorsun.
Ya sen hala benimle onun arasında seçim yaptığını zannediyorsun değil mi?
Anlamadım.
İşte anlamadığın için bu durumdasın ya zaten ya. Anlamadığın için bu durumdasın ya zaten sen. Ya ben düşünüyorum da gerçekten iyi ki iptal etmişiz aramızdaki anlaşmayı. Çünkü ben seninle üç ay değil, üç senede uğraşsam sen ümitsiz vakasın. Olmaz senden güzelim. Vallahi.
Sen de kalpsiz domuzun tekisin. Şu haline bak. Senin gibi yaşayacağıma yalnız ölürüm daha iyi.
Çok öpüyorum. Çok iyi bakıyorsun kendine. Yavaş. Yavaş, yavaş canım. Kırmadan lütfen. Lütfen. Yavaş, yavaş canım benim.
Şu yaptığın hoş mu ya? Hoş mu ya? Harekete bak ya. Azıcık hanımefendi ol ya. Yani ne gerek var? Kırdım bak şu an onu.
Abi ne oluyor?
Abi ne olmuyor ki?
Sakın kızı bana işe başlamıyor falan deme lütfen.
İşe başlamıyor.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Ne diyeceğim ben Deniz'e?
Abi ne dersen de. Gözünü sevdiğim ne dersen de.
Abi senin tanımadığın bir kadın var mı acaba İstanbul'da, onu bulalım çalıştıralım.
Çok rica ediyorum şuraları söyle toparlasınlar. Bak çok rica ediyorum üzerime gelme. Gerginim abi.
Hale bak ya. Başlamadan bittik.
Buraya kadar. Hemen o evden taşınıyorum. Sanki bana ev yoktu. İşte bulurum. Hem de daha iyisini bulurum. Sanki sana muhtacım. Sen o küçük beyni kendine sakla. Benim aklım bana yeter. Düz devam abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.